Bugün Almanya'daki çifte vatandaşlık meselesiyle ilgili huzurlarınızdayız. Peki niçin bugünü bu açıklama yapmak için tercih ettik? Önce onu ifade etmek istiyorum. Malumunuz Euro iki bin yirmi dörtte Türkiye Avusturya maçından sonra çeyrek finale kaldı ve yarın inşallah Hollanda ile bir karşılaşma yapacak. Bu karşılaşmaya Sayın Cumhurbaşkanı da gidecek, Berlin'de olacak. Bunu da vesile kılarak Sayın Cumhurbaşkanı'nın Berlin'de bulunduğu süre zarfında Almanya'da çifte vatandaşlık konusunun tekrar dikkatle takip edilmesi ve Türkiye'nin ilgisini oraya çekmek adına böyle bir basın açıklaması yapmayı uygun gördük. Çifte vatandaşlık konusu Almanya'daki vatandaşlarımız çok daha iyi bilecek. Uzun yıllardan beri özellikle talep edilen, özellikle istenen ve gerçekleşmesi için çeşitli şekillerde Alman makamlarıyla irtibat halinde bulunan bir konuydu. Bu konu hem Türkiye açısından önemli kazanımları beraberinde getirecek, aynı şekilde vatandaşlarımız için de bu konunun gerçekleşmiş olması, sağlıklı bir zeminde yürütülüyor olması çok farklı farklı avantajlar olacak. Daha önce parlamentoda yaptığımız değerlendirmelerde Konsolosluğun, Dışişleri Bakanlığı'nın yirmi yedi Haziran itibariyle başlayan Almanya'daki çifte vatandaşlık konusunu daha doğru bir şekilde yürütebilmek adına gerekli ilgiyi göstermesi gerektiğini ve oradaki çalışanların, konsolosluk çalışanlarının bu süreçte vatandaşlarımızın ihtiyaçlarına hızlıca cevap vermeleri gerektiğini ifade etmiştik. Burada şunu ifade etmek istiyorum. Bu konu ne anlama geliyor? Öncelikle Türkiye, Türk kökenli vatandaşlarımızın Türk vatandaşlığını yeniden alabilmelerinin önü bu şekilde açılmış oluyor. Bu önemli bir kazanım, önemli bir artı değer oluşturacak. Şu anda üç buçuk milyonun üzerinde vatandaşımız, dört milyona yaklaşan vatandaşımız Almanya'da yaşamını devam ettiriyor. Bunlardan bazıları Almanya'da iş bulabilmek vesaire gerekçelerle Türk vatandaşlığından çıkmışlardı. Şimdi bununla birlikte, bu yeni başlayan süreçle birlikte de onlar yeniden hem Alman vatandaşı hem Türk vatandaşı olabiliyorlar. Türk vatandaşlıklarını yeniden kazanacak olanlar Türkiye'de malumunuz olduğu üzere askerlik yükümlülüklerine tabi olmaya devam edecekler. Yani askerlik kanunu gereği onlar Türk vatandaşı olduktan sonra askerlikle ilgili muhatap olacaklar. Bu muhataplıklarında önemli bir konu var. Şu anda özellikle üçüncü nesil diye bilinen Almanya'daki gençlerimiz arasında, Türk vatandaşı olmayan gençlerimiz arasında biz Türk vatandaşlığına geçersek işte altı bin euroyu bulan bedelli askerlik miktarı ile birlikte bunu çok cazip bulmuyorlar. Bulmadıkları için de bu vatandaşlığa, Türk vatandaşlığına geçmeyi tercih etmeyenler şu anda ciddi şekilde bunu maalesef düşünüyorlar.
Bunun birçok açıdan, sosyolojik açıdan, ekonomik açıdan Türkiye'ye kayıpları var. Bu kayıpları hep beraber düşünmemiz gerekiyor. Oradaki insanlarımızın hem entegrasyon süreçlerinin sağlıklı bir zeminde devam etmesi, aynı zamanda da onların Türkiye'ye olan aidiyetlerini sürdürmek gibi bir sorumluluğumuzun olduğunu bilmemiz lazım. Yani üç buçuk dört milyon insanımız var diyoruz, doğru, güzel. Peki bunu hem hukuki zeminde hem sosyolojik zeminde nasıl yürüteceğiz? Bunun kararını vermemiz lazım. Bizim teklifimiz şudur. altı bin euroyu bulan bedelli askerlik orada çoğu zaten orta gelir grubuna sahip gençlerimiz, insanlarımız olduğu için burada biz bu bedeli bir sefere mahsus bin euroya düşürelim. Yani altı bin euro olan bedel bin euro olsun ve böylece gençlerimiz çifte vatandaşlık konusunda teşvik edici bir şekilde vatandaşlığa geçişi kabul etsinler. Bu da aynı zamanda Türkiye ile Almanya arasında bir köprü vazifesi gören bir anlayışa bürünsün. Bu durumda, yani çifte vatandaşlık konusu gerçekleştiğinde, bedelli askerlikle ilgili atılacak adım da sağlıklı bir zeminde yürütüldüğünde neler olacak? Bir, her iki ülkede de seçme ve seçilme hakkı kazanacaklar. Bu entegrasyon açısından, iki ülke arasında köprü olma vazifesi açısından önemli bir kazanım. Ayrıca bu demokratik katılım ve temsiliyet açısından büyük avantajlar sağlayacak. Yani orada hem yaşıyor olmaları, aynı zamanda Türkiye'ye ait olmalarının getirdiği sonuçları ifade etmek istiyorum. Ve ardından da bu çifte vatandaşlık hakkının Almanya'daki Türkler için ayrı bir e, fırsat olduğunu buradan belirtmek istiyorum. Bu bin euro ile birlikte değerli vatandaşlarımız, bin euro ile birlikte onlar hem e, bu e, hizmetlerini yerine getirmiş olacak. Bu da aynı zamanda şunu aynı zamanda sağlayacak. E, Türkiye'ye onların ödedikleri bedellerle beraber milyarlarca euro bir ekonomiye katkısı olacak. Bir de mavi kartlılar var. Mavi kartlıların da e, vatandaşlığa girmeden e, bedelli askerlik miktarlarını yatırarak e, bu haktan yararlanmaları temin edilebilir. Bu da önemli bir çıkış. Avrupa'daki vatandaşlarımızın beklediği önemli bir taleptir. Ben bu vesileyle bunu da ifade etmek istiyorum. Tabii sözlerimin başında Dışişleri Bakanlığı'na, konsolosluğa, yani vatandaşlarımızın çifte vatandaşlık konusuyla ilgili girişimlerine hızlıca cevap vermek adına altyapıyı sağlıklı bir zeminde oluşturmaları çağrısında bulunmuştum.
Bunun bir zaman alacağı, bunun bir takvime bağlanması gerektiğini de buradan ifade etmek istiyorum. Yani hemen siz işte bir ay içerisinde bin euroyu yatıranlar bu haklardan yararlanabilir gibi, örneğin söylüyorum bunu, böyle bir çıkışla yaparsak bu uzun sürecek zaman ve e, başvuru taleplerinin fazla olmasından dolayı böyle bir sıkıntı olabilir. Bunun bir zaman içerisinde gerçekleşeceği düşüncesiyle çifte vatandaşlığın bu mantıkla yürütülmesi gerektiğini söylüyorum. Yine ifade ettiğim gibi iki kültür arasında köprü olacaktır ve oradaki vatandaşlarımız hem Almanya toplumuna hem Türkiye'ye birçok açıdan katkıları var. Almanya ekonomisinde önemli bir yere sahip durumdalar ve onların orada Alman toplumuna entegre olmuş şekilde aynı zamanda Türkiye olan bağlarını güçlendirecek formülleri hayata geçirmeleri doğru olur diye ifade etmek istiyorum. Değerli vatandaşlarımız, şunu ifade ederek sözlerimi toparlayacağım. Türkiye ile Almanya'nın birçok konuda şu anda yürüttükleri ortak e, çalışmalar var. E, yani her iki e, toplumun da, yani daha doğrusu Almanya'da yaşayan Türk toplumunun ihtiyaçlarının giderilmesi adına e, yapılması gereken adımlar var. Ve Türkiye bu noktada oradaki vatandaşların hukukunu koruması mutlaka şart. Bunu daha önce hem bendeniz hem de diğer milletvekili arkadaşlarımız, parti yetkililerimiz ifade ettiler. Bu bizim zaten öteden beri dile getirdiğimiz bir gereksinimdi. Yurt dışı Akraba Topluluklar Bakanlığı kurulmalı ve yaklaşık on beş milyona bulan ve dünyanın farklı bölgelerinde yaşayan, yani Türkiye, Türkiye vatandaşlarımız, Türk vatandaşlarımızın mutlaka haklarının, hukuklarının korunması gerektiğine, onların da gelecekte hem Türkiye ile olan ilişkilerini devam ettirmeleri hem de bulundukları coğrafyalarda Türkiye'nin bir anlamda yumuşak gücü olarak bulunmalarını temin edecek tarzda bir yaklaşımın önemli olduğunu düşünüyorum. Ee, yarın gerçekleşecek olan milli maçta A Milli Futbol takımımıza üstün başarılar diliyorum. Avusturya karşılaşmasında göstermiş oldukları o mücadele ruhunun yarın Hollanda'da da, Hollanda maçında da gerçekleşeceğine yürekten inanıyorum. Umarım ve dilerim ki hem yarınki milli maçta Cumhurbaşkanı, Sayın Cumhurbaşkanı oraya gittiğinde çifte vatandaşlık konusunda bu müjdeyi vatandaşlarımıza vererek oradaki vatandaşlarımızın beklentisine önemli bir katkı sağlamış olur. Aynı zamanda A Milli Futbol takımımız da Euro iki bin yirmi dörtte göstermiş olduğu bu başarının devamını getirir. İnşallah, inşallah bütün Avrupa'da yaşayan, sadece Almanya'da değil, bütün Avrupa'nın her bir ülkesinde yaşayan vatandaşlarımızın bütün sorunlarının çözüldüğü ve onların bu ülkede Yaşadıkları ülkelerde kendi hak ve hukuklarını koruyan bir anlayışla kendi yaşamlarına devam ettikleri, Türkiye'nin Dışişleri Bakanlığı'nın onların her bir sorunuyla yakından ilgilendiği bir süreci hep beraber yaşatır, hep beraber başlatırız diye ümit ve dua ediyor ve şu anda bizleri ekranları başında takip eden, aynı zamanda sosyal medya hesaplarımız üzerinden takip eden vatandaşlarımızı, yurt dışında bu açıklamayı merakla bekleyen kardeşlerimize, arkadaşlarımızın her birisine selam ve saygılarımı sunuyor, hayırlı günler diliyorum.